Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Ecrin Çoban'ın Pembe Günlüğüm şarkısını buradan sözleri var, ben söyleyeceğim.
Söyleyeceğiz.
Şimdi arkadaşlar şu A, O, O, A, A, A var ya, orayı tabi birazcık kafamız karışabilir orada. Neyse arkadaşlar, önce de kanalıma abone olup bildirimleri açıp bir de videolarımı izleyip like atmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Ecrin Su Çoban Pembe Günlüğüm şarkısı sözleri. Gönlüm büyüktü, ben küçücüktüm, çalıştım durmadan, aşka büründüm. İnadım yılmadım, bazen üzüldüm, hasta olsam da size mutlu göründüm. Çekmecemde saklı pembe günlüğüm, hayallerim hep içime gömdüm. Gerçek oldu hepsi bugünlerde, yenilerini ekledim güzelce. Güçlü oldum, hep tuttum sözümü, sen de kur hayal. Yatma sırt üstü, dinleme onları, göster gücünü. Avuçlarını sar gökyüzü. Hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim, sen de benim gibi iste yeter. Hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim, sen de benim gibi iste yeter. Gönlüm büyüktü, ben küçücüktüm, çalıştım durmadan, aşka büründüm. İnadım yılmadım, bazen üzüldüm, hasta olsam da size mutlu göründüm. Çekmecemde saklı pembe günlüğüm, hayallerim hep içime gömdüm. Gerçek oldu hepsi bugünlerde, yenilerini ekledim güzelce. Güçlü oldum, hep tuttum sözümü, sen de kur hayal, yatma sırt üstü. Dinleme onları, göster gücünü, avuçlarını sar gökyüzü. Hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim, sen de benim gibi iste yeter. Hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim, sen de benim gibi iste yeter.
Aa, aa,
O, a. Bir dakika arkadaşlar, şu o, a olmadı bunun yüzünden. O, o, a, a.
aa, aa.
Yaptık arkadaşlar, şimdi bu şarkıyı yaptık. Siz oradaki abimin sesini aldırmayın şimdi.
Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Şarj bitti, şarj. Neredeyse bitti.
Şey, e, yorumları da yazın hangi şarkıyı söyleyelim. Siz için biz söyleriz yalnız. E, bir e, otuz like bir şey bekliyoruz. E, yanına bir tane de e, abone olun yeter benim için. Hatta
Evet, bu arada arkadaşlar şey olacak.
Abim de şarkı söyleyecek. Sen hangi şarkıyı istiyorsun? Hemen onu yazalım. Adı ne? Olsun.
Hmm. Ay, burada videoyu donduralım da onu seçmekle uğraşacağım biraz.
Arkadaşlar bana ne bana ne bana ne şarkısını seçti. Şarkı kimden bilmiyorum ama.
İkiz kardeş. Dur. Söylemeye başlıyorum.
Başlayın.
Bana ne, bana ne, dönsün dünya bana ne, bana ne, bana ne, yansın dünya bana ne, bana ne, bana ne, dönsün dünya bana ne, bana ne, bana ne, yansın dünya bana ne. Hep kaybedersin bekle demekle, hayatını bir şey eklememekle. Fakir doyar evde yemekle, zengin oynar çekle senetle. Ama kalbimin üstüne geçen oldu, hepinize son durak eller oldu. Gündüzü güzel de gece oldu. Zengine fakir acıdan, fakire gece kondu. Soğuduğum Ankara'nın ayazından, geçilmiyor İstanbul'un boğazından, geçilmiyor İzmir'in havasından, yazısından, doğasından. Taş koyduk gencin hayaline. Peki bu terazinin yararı ne? Erkek yapar eder dedi. Kadının şiddetle yararı ne? Bana ne, bana ne? Yansın dünya bana ne? Bana ne, bana ne? Yansın dünya bana ne? Bana ne, bana ne? Dönsün dünya bana ne? Bana ne, bana ne? Yansın dünya bana ne?
Evet arkadaşlar birkaç yerde yanlış söyledi ama olsun. Bu şarkı sözüne oy ver. Hı. Biz mi oy verdik bunlara? Ya nerelere geldin ya?
Şimdi arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açıp yorumlara kim daha güzel söyledi yazın.
Arkadaşlar
Benim adım Muhammed, kardeşimin adı Ela. Şimdi görüşürüz. Bay bay.
ve arkadaşlar üstelik sağdan soldan çıkan videolarımızı izlemeyi unutmayın. Bildirimleri açıp abone olup like atmaları unutmayın.